Sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'den herkese merhabalar. Ben MertArmağan. Bugün vatandaşlarımıza birazcık aktüel bir soru sormak istedik. Şöyle Ramazan ayı içerisinde hem birazcık kafanızı dinlendirmiş olursunuz, hem böyle bir moraliniz yerine gelmiş olur. Evleneceğiniz çifte hangi özellikleri ararsınız? Hatta şöyle yapalım. Hangi üç özelliği ararsınız? Bakalım cevaplar ne olacak? Gençler evleneceği çiftlerde hangi özelliği arar? Gençler evleneceği çiftlerde hangi özelliği aramalı?
En önemlisi bence çalışkan olmasını.
Çalışkan, bol paralı olması lazım.
Yani yok, bol paralı değil, çalışması lazım. Yani bir erkeğin çalışması lazım.
Tembel olması.
Tembel olmaması lazım. Bayanların da genelde onlar da tabii
Dur, sana da soracağız. Bir soru. Dur hemen, dur bekle. Hemen soralım. Bak bir bak. Evleneceğin çiftte hangi özelliği ararsın?
<laughs> Saygılı olmasını isterim.
Yeter mi bu?
Evet, yeter.
Saygı karın doyuruyor mu?
Yani para da olsa olur ama yani önce saygı, tabii ki saygı, sevgi.
Peki size devam edelim. Siz çalışkan olsun demiştiniz. Genç bulunca hemen arada bir gideceğim. Çalışkan olsun dediniz, tembel olmasın dediniz.
Evet.
Pekala, çok teşekkürler. Size soralım amcacığım. Evlenirken yengede hangi özellikleri aradın?
Dürüst olması lazım.
Dürüst müydü yenge?
Ben evlenmedim ki.
Evlenmedin mi? Bulamadın henüz. Seslenelim, dürüst birisi varsa eğer.
Yok.
Peki.
Vallahi abim şimdi ne diyelim yani?
Hangi özellikler olmalı?
Vallahi abi şimdi sen de öyle bir soru sordun var ya. Ne donup kaldık abi.
Donma, böyle düşünmüşsündür yani. Var mı şu an hayatında birisi?
Yok abi.
Tamam, yani olacak illa ki, hayal etmişsindir. Ben yarın öbür gün evleneceğim demişsindir. Şöyle bir insan olsun. Nasıl bir insan olsun?
Vallahi düzgün olsun, el ayak düzgün olsun yeter abi.
Eli olsun, ayağı olsun.
Aynen.
Değil mi? Gözleri olsun.
<laughs> Aynen öyle.
Değil mi? Burnu falan koklayabilsin.
<laughs>
Tamam. Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Komik olsun. Bilmem başka bilmiyorum.
Başka bir özelliğe gerek yok yani. Komik olsun, beni güldürsün.
<laughs>
Sabah kahvaltıda ne var? Gülmek var. Akşam yemekte gülüyoruz.
Evet, yok bilmiyorum. Ben evlenmeyi düşünmüyorum daha.
Siz niye düşünmüyorsunuz?
Daha küçüğüm, yaşım küçük daha.
Ha, ileride düşün. İşte ben ilerisi için diyorum. Şu an bulun hemen.
Yok, ileride de düşünmüyorum.
Aa, iyi peki. Tamam. Devam edelim.
Merhamet,
Merhamet, gülmek.
gülmek, eğlenmek. O kadar. Sadık olması.
Sadık olması. Hangi özellikleri?
Herkes aynı şeyi söyleyecek. Karakter <laughs> yani. Onu ararım.
Daha önce hep karaktersizlere mi denk geldin de böyle?
Evet, çok geldi.
Mesela en büyük karaktersizlik ne oldu sana?
Yani çok, yok fazla bir şey olmadı aslında ama çok kırıldım yani bazı şeylere.
Ne, en büyük kırıldığın olay nedir yani? Kim kırdı? Ne oldu da kırıldın?
Biri kırdı.
Ne yaptı sana?
Zamanla çok üzdü beni. Sonra geri döndü ama ben istemedim.
Bir seslen istersen o arkadaşa.
<laughs>
Şu an ne yapıyor? Evli mi?
Şu an hayır, beni seviyor hala.
Evlenmiş haberin var mı?
<laughs> Yok, evlenmedi.
Biz biliyoruz.
<laughs> Yok şu an.
O yüzden sorduk size. Evlenmiş?
Yok hayır, seviyor beni, yazıyor, mesaj atıyor ya.
Yok evlenmiş, öyle mesaj atıyor sana.
Allah Allah. Evlenemez o. Ama ben istemiyorum gene.
İyi peki tamam. Peki yani evlilik yaşını düşünüyor musun? Mesela hemen de olur. 3 sene sonra da mı olur?
Evliliği hiçbir şekilde düşünmüyorum.
Aa niye?
Yok.
Yani dost hayatı mı yaşayacağım böyle flört?
Çünkü ya hayır hayır, onu da yaşamayacağım ama bir kere sevdim daha da olmaz diye düşünüyorum. Belki yanlış düşünüyorum.
Yaş kaç?
21.
Ya daha büyüyeceksin sen, tamam bakalım ondan sonra ben evlenmek değil mi? Öyle olacak yani. Tamam teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Rica ederim, kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Sağ olun. EVLENECEĞİNİZ KİŞİDE aradığınız özellik.
Ne?
EVLENECEĞİNİZ KİŞİDE aradığınız özellik. Şu an yanınızda galiba o özellik. Ama hangi özelliklerini çok seviyorsunuz onu soralım. Bir de evlenmeyi düşünüyor musunuz?
Evlenmeyi düşünüyoruz da daha çok genciz de aradığım özellik sıcakkanlı olsun, sadık olsun, çok konuşmasın, gezmeyi sevsin. Bir de ne bileyim, sevdiğimiz şeyler ortak olsun ya. Hobilerimiz mesela.
Sevmediğiniz özellikleri nedir hanım ablanın?
Biraz fazla konuşuyor bazen. <laughs>
Evet. Peki sizin aradığınız özellik?
Aynıları söylediklerin aynı.
Aynısından bana da diyorsunuz.
Evet.
Teşekkür ederiz, çok sağ olun. Gençlerin evleneceği insanlarda araması gereken özellikleri nelerdir? Gel abi size de soralım.
Genç kızlar için mi erkekler için kim kimi arıyor?
Abi kim için görmek istiyorsan, kimin cephesinden bakıyorsan artık.
Maalesef günümüzde ekonomi ön planda.
Evet.
Evet maalesef.
Paralı olması lazım diyorsunuz kadının.
Ne yazık ki öyle.
Kadının mı erkeğin mi?
Kadının da erkeğin de.
Evet.
Artık öyle tek taraflı olmuyor ne yazık ki. Tamam, teşekkür ederim.
Paralı. Yani kadın olsaydınız şu anda bayağı zengin bir adama giderdiniz.
Muhtemelen öyle olurdu.
Evli misiniz?
Evet.
Yenge zengin galiba.
Değildi o zaman. O zamanlar şartlar öyle değildi.
Şu anda ayrılsanız zengin birini bulursunuz.
Artık bu yaştan sonra evlenmem.
Yengenin adı ne abi? Sen söyle biz bir ses.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Peki abi eyvallah.
<laughs>
Sağ ol abi.
Valla ben bayan kuaförüyüm. 20 yıldır bayan kuaförlüğü yapıyorum. Gençler artık bir tek maddiyata bakmıyorlar. Gençler biraz popülizm peşinde.
Abi insan olması diye bağırdı oradan. Bir çek abi orayı. Bak. İnsan ol diyor. Tamam abi. İnsan mısın abi? İnsan. Tamam. Evet abi. Buyurun.
Gençler biraz popülizm peşinde. Ben evlendikten sonra da aynı konfor yaşayabilir miyim peşinde. Çünkü çağımızın bana göre doğru kullanamadığımız interneti özellikle genç kardeşlerimizin çok sorunu haline geldi.
Siz görüyorsunuz kuaförde çünkü gelen müşterilerden.
Ya geliyor elinde telefon, ne olacak? Ben Bir şey içer misin? Duymuyor ki. Çay ikram etmeye çalışıyorum. Duymuyor ki. Ona tamamen kanalize olmuş. Merdivenden iniyor elinde böyle. Basamaktan çıkıyor elinde böyle. Ya bana çarpacak, yol veriyorum elinde böyle. Yani anlatabiliyor muyum?
Anlatabiliyorsun.
Felaket bir şekilde artık gençler hani mesela
Hiç kuaförde falan böyle evlilik muhabbetleri açılıyordur onların.
ya açılmaz olur mu? Mesela
Ne konuşuyorlar mesela? Ne istiyorlar daha çok?
ya şey hani dünyaları boş. Bak üzülüyorum, çok üzülüyorum. 36 yaşındayım.
İmamoğlu gibi.
Çok üzülüyorum. Neden?
<laughs>
Neden üzülüyorum? Çünkü hayat bir satranç oyunudur arkadaşım. Bunu unutma sakın. Hep bir sonraki hamleyi düşünmek zorundasın. Ben bunu yaparsam ne olur demelisin. Anlatabiliyor muyum? Yani maalesef genç kardeşlerimiz hep bu yok.
Anlatabildiniz abi.
Ben bu yaparsam ne olur? Ben şimdi bu zamanımı telefonla değerlendirirsem, harcarsam ne olacak?
Tamam.
Onu harcayacağına dersine çalış.
Eyvallah.
Onu harcayacağına işine kanalize paranı biriktir.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Kendinize çok iyi bakın.
Buna ben yanıt vermek istiyorum.
Siz de bekleyin burada. Soracağım size de. Siz önce.
Saygılı, işine sahip, dürüst.
Saygılı. Şimdi ben yokmuşum gibi konuşun lütfen. Hani para önemli mi? Maddiyat önemli mi?
Yok, hiç önemli değil.
Fakir olsun, çöp toplasın ama saygılı olsun yeter.
Yani aynen. Evet.
Yani istediğini yapsın ama saygılı olsun diyorsunuz.
Evet. Evet.
Sizce?
Bence de saygı ve sevgi çerçevesi içerisinde olsun.
Mesela şimdi dürüst olalım. Gel abi böyle bir şey söyleyeceğim. Şimdi yolda karton toplayan bir abimiz eğer olursa kabul eder misiniz?
Yani şöyle
Ama evi yok. Kirada yaşıyor.
o
Biz de kiradayız zaten.
Evi yok ama yani hani çok harabe gibi bir yerde yaşıyor.
Kimin evi var ki şu dönemde?
ama öyle düşündüğünde olmuyor işte.
Benim var.
Siz tırnak içindesiniz.
<laughs> Harabe gibi bir yerde yaşıyor.
Sizin gibi kaç tane?
Harabe gibi bir yerde yaşıyor diyelim.
Harabe gibi de olmaz yani. O kadar da olmaz. Siz harabe gibi yaşayan bir yerden bir kadınla evlenmek ister misiniz?
Yok sadece merak ediyorum. Hani ne düşünüyorsunuz?
Ama böyle düşündüğünde doktor bir insanla da evlenmezsin.
Doğru söylediniz şu anda.
Sevgi olmazsa yani.
Önce sevginin olması lazım.
Önce sevginin olması lazım ki hani ben bu soruya evet karton toplayan bir insana da aşık olabilirim ya da onunla da olabilirim demem
Tabii ki.
Önce aşık
Tamamen seni nasıl
lazım.
olmanız lazım.
Evet.
hissettirdiğiyle alakalı bir durum.
Peki
Yani karton toplayabilir ama seni prenses gibi de yaşatabilir.
dini inancı sizin için önemli mi?
Benim için önemli.
Bu soruyu da sorabiliriz ha. Evleneceğiniz insanın dini inancı önemli mi? Bak bu soru da olabilir. Önemli mi sizin için?
Önemli.
Yani Müslüman olmak zorunda diyorsunuz. Çünkü aynı.
Sonradan Müslüman da olabilir. <laughs>
O daha büyük sevap aslında baktığınız zaman.
Evet yani ben çok ırk ayrımı yapan bir insan değilim.
Irk değil, din.
Değil.
Yani din, ırk fark etmez yani.
Evet, eyvallah. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Kendinize iyi bakın.
Evliyim.
Evet, siz belli zaten hiç cevaplamadınız.
Ya fiziksel olarak mı, karakter olarak mı?
Yalnız bir şey diyeceğim. Siz evli misiniz?
Hayır.
Siz de değilsiniz. Şimdi evli olmayanlar nasıl kaçıyor böyle heyecanlı falan. Evli olan sakinliğine. Evet buyurun.
Çünkü fiziksel olarak mı soruyorsunuz yoksa karakter olarak mı?
Yok yani karakter, huy, fiziksel artık ne istiyorsanız yani özellik.
Yani karakter olarak sadık olması gerekiyor en başta. Sadık olmayan bir insanla hiçbir şekilde olmaz zaten. En önemli özellik o. Ben
Fiziksel olarak ne diyecektiniz siz?
uzun boylu. <laughs> Eşim gibi uzun boylu.
Abla zaten 2 metre uzun boylu arıyor. Abi kaç santim şey boyunda?
1.87.
1.87. O iyi güzel maşallah. Siz?
Ben 1.85.
Abi yok boyun değil.
Ama ona konu yok.
Hangi özellik abi gel.
Ona cevabım yok.
Hangi özellik bana bir söyle.
Zaten şu an o da yanımda. Özellik sormana gerek yok.
Kapat abi devam. Devam abi teşekkür ediyoruz sağ ol.
Biz onu kaçırdık ya. Geçti o.
Ne oldu yenge öldü mü abi?
Şimdi evleneceğin insanın dedim.
Ha evleneceğin insanda evlen doğru. Tamam.
İşte ben evlenmeyeceğime göre
Evlenmeden önce hangi özellikleri aradın o zaman abi?
işte onu bundan 30 sene önce söylemen gerekiyordu. Şu an değil.
Abi sen sanki pişmansın gibi duruyor.
Ha yok değilim de yani şu 30 sene önce olsaydı o cevabı verirdim.
Peki gençler şu an ne aramalı yani evlenmeden önce şöyle hangi özellikleri?
Valla şimdiki gençlerin düşünceleri bize göre çok farklı. Yani en iyisi siz.
Siz şimdiki genç olsaydınız hangi özellikleri arardınız abi?
Evet. Oğlum herhalde sadakat. Başka ne arayacaksın?
Sadakat.
Yani
Para önemli mi sizin için?
bence değil.
Değil diyorsunuz.
Anlaşmalar önemli.
Pekala. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Yalnız şu an acele işimiz var.
Tamam çok kısa söylemiştiniz bile.
Ne söyleyeyim ben?
Aradığın özellik abi. Evleneceğin insanda şöyle birisi olsun, böyle birisi olsun dediğin.
Zaten ben aradığım adamı buldum.
Evli misin?
Evet, evliyim ve
Kaç yıldır?
bir yıldır.
Ne buldun mesela?
Onda şey buldum. Sevgi, aşk, mutluluk, huzur.
Hala seviyorsun.
Çok.
Tamam abla bir şey demedim ya. <laughs> Evet sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'de bugün röportajlarımızı tamamladık. Bugün biraz daha aktüel bir soru sormak istedik vatandaşlarımıza. Kameraya bakalım Mehmet abi. Evet. Aktüel bir soru sormak istedik vatandaşlarımıza. Evleneceğiniz insanda aradığınız özellikler neler olmalıdır diye sorduk. Vatandaşlarımız düşüncelerini söyledi. Böyle zaman zaman Ramazan ayı içerisinde aktüel programlarımız olacak. Hem sizler biraz daha relaxlayın, rahatlayın. Şöyle oruç tutarken sinir katsayılarınız tepenize çıkmasın, kan beyninize fışkırmasın. Artık bir sürü şey örnek veririm size. Neyse. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Ben MertArmağan, namı diğer algıları bozan. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günleriniz olsun.